Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım. Şimdi bir kere bu kişinin sizinle ilgili, bakın içinde yanan bir ateş var. Öncelikle onu söyleyeyim. Buna çok büyük bir beğeni, tutku, arzu diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük bir çekim gücü diyebilirsiniz. Bu eğer bir geçmişsel bağlantınız varsa, yani bir ruh eşi bağlantısı olabileceği gibi daha yeni hani birbirinizi vesaire görüyorsanız sizi çok fazlasıyla beğenen, ilgisini, dikkatini çektiğinizi söyleyebileceğim bir durum var gibi gözüküyor. Ama tabii ki diğer kartlarımıza da bir bakalım. Bakın nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın ayartma kartı diyor ve yanıltma ya da aldatma diyebileceğimiz kelimeyle birlikte. Türkçe'ye direkt nasıl çevireceğimizi bilemiyorum ama o anlama gelen bir kelime. Hayal kırıklığı da diyebiliriz. Bakın sizin tarafınızdan dedim ya, bak iki tane tutku kartı var arkadaşlar. Büyük bir çekim gücü ama bir suyun içinde bir adam ve yüzünün yarısı gözüküyor. Görüyor musunuz? Bu kişi şu an için bir şekilde size karşı hissettiği çekim gücüyle ilgili, bu birazcık imajı çizdirmemek adına olabilir. Çünkü değnek kraliçesi özellikle egolu bir enerjidir. Bundan olabilir. Sanki böyle evet senin farkındayım ama senin farkında olduğumu göstermek istemiyorum dediği bir enerjide olabilmekle birlikte özellikle geçmişi olanlar, bu kişi sizi hayal kırıklığına uğrattıysa tekrar bir şeyleri düzeltebilmek ve sizi geri kazanabilmek adına yanıp tutuşuyordur. Fakat tam anlamıyla bakın karşınıza çıkacak cesareti de yoktur ama sizin tarafınızdan tırnak içerisinde bir şekilde çekildiğini hissediyor olabilir bu kişi sevgili arkadaşlar. Evet.
Evet, bakın. Yani bu birçoğunuz için ya başlamadan bitmiş ya da bitmiş bir ilişki. Bu kişi size bir şekilde sanki kendini hani affettirebilmeyi düşünüyor. <clears throat> Affedersiniz ama bakın yarım. Görüyor musunuz? Kendisini göstermiyor. Ha, tabii ki bu hiçbir şekilde geçmiş olmayanlar için hani şöyle bir önce sizi bir tanıma, beğendiğini göstermekle ilgili bir adım böyle atmakla ilgili hani böyle bir düşüncesi, niyeti olabilir arkadaşlar. Fakat yine dediğim gibi suratının yarısı suyun altında arkadaşlar. Öyle bir şeyde hani bir nevi sanki bu ateşi de birazcık söndürmeye ve kontrol altında tutmaya çalışıyor gibi de bunu düşünebilirsiniz. Bakın sizi kaybettiğini düşünüyor. Birçoğunuz için sanki öyle bir enerji var arkadaşlar. Aslında bu kişide örnek veriyorum işte tırnak içinde bir üzüntü var. Yani aslında ne bileyim bir gözyaşı var ya da bir kaybettiğini düşünen bir şey var ve bunu sanki bu zeytin dalı enerjisiyle bir şekilde yaşattıklarını telafi ederek, isterseniz bu tembellik yapıp hiç adım atmaması olsun. Bunu bir geri çevirmekle ilgili böyle bir düşüncesi var. Buna ihtiyaç duyan bir hali var. Fakat diyorum ya, tam olarak öne çıkmıyor bakın. Böyle bir şeyde. <clears throat> Şurada iki tane var. Bunlardan bir tanesini alacağım. Nasıl yapışmış? Yine değnek çıktı bu arada. Ateş grubundan biri olma ihtimali var ama hani tabii ki olmak zorunda değil arkadaşlar. Çok büyük tutkusunun olduğunu görüyoruz burada. Değişken bir enerjisi olabilir bu kişinin. Biraz yakan yıkan bir enerjisi olabilir. Kılıç kraliçesiyle ve yine başka bu sefer de yine bir kraliçe ama bu sefer kılıç kraliçesiyle.
Bu kişi nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu ilişkiyle ilgili bir zafer kazanmak istiyor ama yani <sighs> nasıl söyleyeyim? Örnek veriyorum, hatasını çok böyle kabul ederek ezik gözükmeden ya da işte sizi beğeniyor, bir yandan onu görmenizi, dikkatinizi çekmek istiyor ama ne bileyim bunu cool durarak, çaktırmadan, böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Hani sanki çok çaba sarf etmeden, çok istiyormuş gibi gözükmeden, kimileri çok pişmanmış gibi gözükmeden, kimileri duygularının gazına gelerek sizinle ilgili duygularıyla ve tutkularıyla hareket etmeyip aklını kullanarak ya da bir şekilde evet bir başarıya ulaşmak istiyor ama bu yöntemle sanki başarıya ulaşmak istiyor gibi. Bakın yani duygularını aslında ifade etmek istiyor bu kişi size arkadaşlar. Ama ifadesi o kadar atıyorum işte soğuk ve mesafeli ki asıl söylemek istediklerini söylemiyor sanki. İşte üzgünüm ya da işte ne bileyim seni beğeniyorum. Aslında gerçekler bunlar. Bakın birlikte sanki ilişkiniz aranızdaki durumu kader çarkı ile birlikte pozitif anlamda bir değişime ve bir yenilenmeye doğru aslında gitmesini istiyor bu kişi arkadaşlar. Kimileri şöyle de yapıyor olabilir. Ya ben ona duygularımı belli ediyorum işte, anlamıyor mu? Hani bir kılıç kraliçesi şeklinde yaklaşıp. Ya çoktan anlamış olması lazımdı. Daha ben onu nasıl belli edeceğim? Böyle bir şeyleri de olabilir ve hani burada topun büyük bir kısmını hani sizin sahanıza atıyor olabilir. Yaptım işte ben. Ama her halükarda gün sonunda bir şekilde duyguların bakın anlatıldığı ve sizinle bir başarıya ulaşmak istiyor. Tabii ki bu şeyler birazcık cinsiyete göre değişir, istisnalar kaideyi bozmamakla birlikte. Özellikle karşınızdaki kadın olan kişi ise de arkadaşlar duygularınızı belli etmenizi bekliyor olabilir sizden. O bana gelmeli. Ya da dediğim gibi büyük bir çoğunluğu için erkek olanlar evet belli etmek istiyor bu şeyi ama ya yaptıklarını yeterli görüyor ya da bir şekilde kendi aklını öncelikle zamanlama olarak belki çalıştırması gerektiğine inanıyor. Bakın yani sonuç itibariyle sizinle mutlu bir enerji, tırnak içerisinde bir yuva enerjisinde olmak istiyor bu kişi.
Evet, işte böyle battaniyeyi böyle çekiyorsunuz üstünüze. Oh çok güzel işte film izliyorsunuz. Çok mutlusunuz. Ha, anlatabiliyor muyum? Böyle bir sıcak yuva, şömine yanar oradan, orada bir köpek vardır, öyle resmedilir ya arkadaşlar. Sanki öyle bir durumda bir sıcak yuva enerjisinde aslında sizin olmak istiyor bu kişi. Artık bu ilişkinizde derecesel anlamda neyi ifade ediyorsa. Başlamamışlar için önce başlamaktır tabii ki. Küsler için barışmaktır. Bu hani evim evim güzel evim o yani o ilişki içerisinde, o dinamik içerisinde sizin olmak istiyor sanki. Bakalım. Valla size bakınca güneş görüyor. Belki çok mutlusunuz, çok iyisiniz, çok güzelsiniz, çok yakışıklısınız. Belki de çok potansiyeliniz var. Özellikle ayrılık olanlar için iyileşmişsiniz, güzel o yolda ilerliyorsunuz. Çevreniz tarafından belki dikkat çekiyorsunuz. Başkaları için de enerji kaynağısınız aslında. Şimdi kimileri özellikle ondan bir çıkma teklifiyle bir açıklık beklediğinizi düşünüyor olabilmekle birlikte arkadaşlar, kimileri de etrafınızda size aslında o teklifi verebilecek birçok belki de başka partner ya da partner adaylarının olduğunu da düşünüyor olabilir. Çünkü dedim ya, başkalarına da enerji veren parlak bir enerjisiniz gibilerinden bir şey söylemiştim az önce. Ya da işte ayrılıktan geçiyorsanız çoktan belki de hayatınıza biri girdi. Başka bir romantik teklif aldınız. Böyle bir şey görüyor sanki. Evet, sanki böyle dedim yani kimileri işte gel bana çıkma teklif et yoksa ben adım atmam tavrı içerisinde olanlarız. Bunu bir cesaretle, çünkü artık burada bir şey değişmeli yoksa ben gidiyorum elime valizleri alıp dediğiniz bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilmekle birlikte kimileri de özellikle yine aynı şekilde büyük bir cesaretle özellikle ayrılıktan geçiyorsanız hayatınızı değiştirmek üzere belki de başka ilişki potansiyellerinizi kendinize açtığınızı, hatta belki de böyle teklifler aldığınızı, belki de başka bir ilişkiye başladığınızı düşünüyor arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü ben bunu hak ediyorum enerjisi var sizde. Bakın valizlerinizi alıp o tren yolunda yürüyorsunuz. Çünkü bir değişikliğe ihtiyaç artık olması gerektiğini gören bir tavrınız ve bir enerjiniz var. Ha bak tamam ayrıldık, o da çoktan hayatına birini aldı. Ya da evet, onun hayatına biri girmiş bile. Evet, onu isteyenler zaten çoktu. Böyle bir gözlemi var arkadaşlar.
Sanki bu durgunluk atıyorum işte canınıza tak etmiş, özellikle bir süredir bekleyenler için, özür ya da çıkma teklif bekleyenler için ve artık gidiyorsunuz. Ben beklemeyeceğim arkadaş artık diyorsunuz onun gözlemine göre. Ya da şöyle söyleyeyim, aşk hayatı konusunda böyle bir kişiye mahkum, etrafında kimse olmayan pasif biri ya da değilsiniz. Parlıyorsunuz. Böyle bir enerji görüyor sizde arkadaşlar. Hayatınızda bu dönem önemli değişiklikler olduğunu da düşünüyor olabilir. Belki de başarısal anlamda bir hareketlilik olduğunu da düşünüyor olabilir. Sizde böyle güçlü parlayan bir enerji görüyor. Evet, bakın. Güzel dedim ya az önce, gençsiniz, güzelsiniz, yakışıklısınız, potansiyeliniz çok yüksek. Belki birileri size çıkma teklifleri ediyor. Belki kariyerinizle ilgili önemli bir gelişme oldu. O yolda ilerliyorsunuz. Güzellikler içerisinde görüyor sizi, mutlu görüyor sanki. Hediyeler verilen, fırsatlar karşısına çıkan, belki teklifler alan böyle birini görüyor arkadaşlar. Bu unutmayın, onun gözlemi. Ha, kimisi evet talipleri var diye gözlemliyordur. Kimisi kariyeriyle ilgili güzel gelişme var diye gözlemliyordur. Her halükarda böyle bir yüksek bir potansiyelde görüyor. Evet, imparatorla çok fazlasıyla kontrolcü bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Büyük arkana mahkeme. Bu kişide biraz şu var arkadaşlar. Biraz değil fazla. İki büyük arkana var bu arada. Çok kontrolcü. Kararları üzerinde, ilişkinin gidişatında. Burada bu kontrolcülüğü manipülatif bir enerjiyle yapanlar da olabilir. Siz zannedersiniz ki beklemek tamamen sizin tercihiniz ama halbuki öyle bir şey yapıyordur ki beklemenize sebep oluyordur. Bakın böyle bir şey var bu kişinin sanki. Bir yerde işveren pozisyonunda biri olabilir. Hayatla ilgili gerçekten başka sorumlulukları olan, hani insanların bu kişinin ağzına baktığı bir kişi de olabilir bu arada. Yönetici pozisyondaki biri de olabilir arkadaşlar. Ya da hayatının dediğim gibi genelinde ve özellikle aşkla ilgili de çok böyle kontrolcü bir hali <clears throat> pardon, olabilir gibi.
Bu kişinin etrafında biraz kalabalık var gibi. Ailesine bakmak zorunda kalıyor olabilir, <clears throat> işveren olabilir dediğim gibi. Bir kısmı için özellikle arkadaşlar. Bir karar mekanizmasındaki biri olabilir. İster duygusal, sosyal hayatında olsun, ister iş hayatında olsun. Ama genel itibariyle bakacak olursak da, yani çoğunluk yine enerjisi olarak da bakacak olursak da bu enerjisinin dışında da bu kişi birlikte olabilmekle ilgili şu an için oldukça kontrolcü yaklaşıyor arkadaşlar. Birlikte yeni bir başlangıç yapmakla ilgili. Bu arada kendi işini kuranlar olabilir. Çok dipnot olarak onu söyleyelim bu dönem içerisinde. Ama genel itibariyle bakacak olursak bakın bu ilişkiyle ilgili sonuç itibariyle verimli olmak, birleşmek, bir araya gelebilmekle ilgili aslında beklentileri olan ama bunlarla ilgili kontrolcü bir enerjisi olan bir hali var gibi. Çok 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 küçük bir kısmınız için. Eğer bu kişinin hayatında biri vardıysa siz varken, siz geldikten sonra, gelmeden önce o kişiyle bir çocuk mevzusu vesaire olabilir. Bir aile babası olmak zorunda olduğu, yine bir takım sorumlulukları olduğu için orada kalmaya devam edenler de olabilir. Çok spesifik bir örnek olarak arkadaşlar. Evet bakın bu ilişkiyle ilgili bir hamle yapmayı bekliyor bu kişi arkadaşlar. Ama kontrolde, tetikte. Bakın bu hamle gelip illa size çıkma teklif etmek değildir. Az önce dedim ya, öyle bir şey yapar ki siz onu kendi düşünceniz zannedersiniz. Halbuki onun kafasından geçirdiği bir stratejidir. Şöyle düşünün, tamam ben onu terk etmeye karar verdim dersiniz. Oradan hop bir gülümser, hop sizi yolunuzdan geri çevirir. Bakın aslında bu da bir hamledir. Aslında bu da bir kontroldür, manipüle etmektir. Böyle bir enerjisi var bu kişinin sanki. Ya da dediğim gibi bu kişi gerçekten hayatının ilişkiler dışında da kontrolde olması gereken bir pozisyonu ya da bir şey misyonu var. Etrafının kalabalık olduğu ve bu durum öyle ya da böyle, dolaylı ya da doğrudan aranızdaki enerjiyi etkiliyor olabilir. Örnek veriyorum, ailenin en büyük çocuğudur ve bütün aile bunun her maddi ya da manevi olarak ağzından çıkacaklara bakıyordur. Mesela kendi işini kurmaya çalışıyordur. Belki de bu dönem kafası meşguldür. Ya da işte dedim ya çok çok küçük bir kısmında siz geldiğinizde başka biri varsa orada bir çocuk mevzusu yüzünden oralarda bir hamle yapması gerekiyordur. Böyle bir şey var bu kişinin.
Bakın bu aşkı istiyor. Büyük arkana aşıklar. Bu aşkın yokluğunu çok hissediyor bu kişi arkadaşlar. İşte ne bileyim sizden ilgi görmemek ya da hayatında başka bir şeyler varsa bile onların yeterli gelmemesi ya da işte çok iş güç vesaire odaklıdır ama aşka hayatına ihtiyaç duyuyordur. Böyle bir şey var. Bu kişi sizi bu açılıma göre unutmayın, özlüyor ve yokluğunuzu hissediyor gibi. Ve aslında bu yokluğun ortadan kalktığı bir aşkı yaşama durumu içerisinde sanki olmak istiyor arkadaşlar. Özellikle burada işte o üçüncü faktörler yüzünden, işte ailesine bakmak zorunda kalmak, çocuğu varsa onunla ilgilenmek, bunlar yüzünden gelemeyenlerin aslında gönül olarak istediği siz gibi gözüküyorsunuz. Çünkü öyle olmasa yokluğunuzu hissetmez. Bakın ikiz alev var çünkü aranızda. Bu kişi sizinle ilgili çok büyük, çok kuvvetli yanan bir ateş hissediyor arkadaşlar. Zaten ilk kafadan değneklerle açmıştık hatırlarsanız ve orada da bundan bahsetmiştim. Atıyorum mantık için başka bir yerde olmak durumunda kalabilir. Çünkü aşıklar biliyorsunuz aşkla ilgili bir yandan da tercihler ve seçimlerle ilgilidir. Ama aslında istediği bu ateşi dinlemektir. Evet. Şu anda bir yanılgı içerisinde bu kişi arkadaşlar. Eğer geçmişiniz olup bu kişi size bir hata yaptıysa şu anda zaten yanınızda olmak için yanıp tutuşuyor. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa atıyorum bu kişi tamam ya ikiz alevimi kalbime gömerim ama ben yeter ki kariyer yapayım. İkiz alevimi kalbime gömeyim, yeter ki ailem mutsuz olmasın. Böyle bir yanılgıya şu anda düşüyor olabilir. Ya da ben kontrolcülüğü kaybetmeyeyim. Her şey, bütün ipler benim elimde olsun. Böyle bir yanılgıya düşüyor olabilir. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Bu kişi özellikle geçmişiniz varsa arkadaşlar, bu kişi sizi işte tırnak içerisinde ya hafife almış olabilir ya aldatmış olabilir ve şu an için bunun bedelini ödeyip sizi özlüyor olabilir. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa şu anda bu kişi bu ilişkiyle ilgili sizinle sadece o ateşi, tutkuyu hissetmek Tercihi yanılgısına düşüyor olabilir. Tamam, bu yeterli ya. Şimdilik benden bir şey beklemesin, yanılgısına düşüyor olabilir. Ama biz yeter ki o tutkuyu paylaşalım. Bakın bir, hiç geçmişi olmayanlar. İki, geçmişi olanlar öyle ya da böyle. Ya dediğim gibi hafife almıştır ya aldatmıştır. Sizi araya sokmuştur üçüncü kişi olarak. Hem karşıya hem size ihanet etmiştir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi geçmişte yaptığı bu şeylerin niye ben öyle yaptımın bedelini ödüyor olabilir, sizi özlüyor olabilir. Keşke aldatmasaydım gibi. Ya da tekrar diyorum, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa sizi bir yandan özlüyor, yokluğunuzu hissediyor ama şu anda bu ilişkiye çok öyle sizin beklediğiniz ciddiyetle yaklaşma yolunda karar vermiyor olabilir. Bu yanılgıya düşüyor olabilir başka bir şeyi seçerek. Gururunu, otoritesini, ailesini gibi. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi ben bu enerjiyi aldım arkadaşlar ama hani size bunu ne kadar aktarabiliyorum? Tabii ki bazı insan sorguluyor. Umarım bu enerji size de geçmiştir. Kupa yedilisi. Bakın kafası karışık. Ve yine değnek. Değnek şövalyesi. Büyük bir tutku, büyük bir arzu, büyük bir çekim gücü ve belki de sizinle ilgili fantazilerin olması ama gelgitli bir akıl arkadaşlar. Bölünmüş bir enerjisi var şu anda bu kişinin. Zaten sizi kaybettiyse geçmiş olanlar zaten bunu nasıl çevireceğini bilmiyor, cesareti yok karşınıza gelmekle ilgili. Hayır, hiçbir şekilde öyle bir durumumuz yok diyenler için de dediğim gibi bölünmüş bir enerjisi var, gelgitli bir enerjisi var. Belki de sizin onu reddedeceğinizden korkanlar da var. Bu üstünlük mücadelesini, duygularını size karşı itiraf ederek kaybedeceğini düşünenler olabilir. Bakın hep böyle bir şu an için arkadaşlar entrikalar, oyunlar içerisinde kaybolmuş vaziyette. Şurada bakın yüzün yarısı gözüküyor demiştim. Hatasını mı telafi etmek istiyor aslında? Yine de bununla ilgili cesareti yok, gücü. Çünkü siz zaten sizi kaybettiğini düşünüyor. Bu sefer bunu oyuna vuruyor. Ve bakın eli yüzünde maske var. Ya da bir yandan sizi kaybetmek istemiyor hiçbir şekilde geçmiş olanlar ama o öbür taraftaki o şeyi de, o kontrolde olduğu ya da hayatına sahip olan şeyi de kaybetmek istemiyor. Ama sizinle tırnak içerisinde güzel vakit de geçirmek istiyor.
Evet, bakar mısınız ya? Bakın arkadaşlar, tilki ve entrika oyun, cambaz, görüyor musunuz? Ya yine diyorum bakın, tekrar altını çizeyim. Geçmişiniz varsa bir kere bu yaptıklarının bedelini ödüyor ama karşınıza gelecek cesaret yok. Sizi çünkü çoktan kaybettiğini düşünüyor. Hiçbir şekilde geçmiş olanlar ne oradan ne sizden şu an için vazgeçiyor. Oradaki kavram her neyse arkadaşlar. Şu imparatorla kontrol altında tutmaya çalıştı. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.